Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan en sonki açıklamalarda ülke genelinde çoğu ilde ciddi derecede vakalarda artış olduğu gözlenirken bunu da paylaştığı haritada dile getirmiş ve bu artış gösteren yerlerde artık ek ilave tedbir ve yasakların, mahallelere gelen 10-14 gün karantina işlemleri gibi yasakların kaçınılmaz olduğu ifade edildi. Yapılan açıklamalarda 25 tane ilimizden bahsedilirken bu 25 tane ilimizin son dönemlik periyotta artışlarda çok ciddi derecede ciddi durumların görüldüğü, buralara artık yasakların gelmesinin kaçınılmaz olduğu, il ilçe hıfzıssıhha kurullarının aldığı 10-14 günlük karantina işlemlerinin buralarda artış gösteren mahalle mahalle, ilçe ilçe, ev ev karantina işlemlerinin gerekirse il bazında yasak işlemlerinin uygulanacağı ifade edilmiş durumda. Bu 25 tane ilimiz ise Bilecik, Eskişehir, Kastamonu, Çorum, Çanakkale, Niğde, İstanbul, Kilis, Yalova, Düzce, Ardahan, Kütahya, Tekirdağ, Kırklareli, Muğla, Antalya, Mersin, Kayseri, Kocaeli, Malatya, Artvin, İzmir, Çankırı, Bursa ve Kırıkkale. Buralara ek ilave tedbirlerin getirilmesinin artık kaçınılmaz olduğu ifade edilmiş durumda. Özellikle bu illerdeki en büyük özellik kafe ve restoranların açık olması, cumartesi gününde yasağının olmaması. Özellikle bilim kurulu bulaşın en fazla kafe, restoran gibi toplu alanda yemek yenilen veyahut da toplu taşımalarda gezilen veyahut da il bazında seyahatleri yapılan yerlerde, metrolarda özellikle toplu taşıma araçlarından bulaşın arttığı, mutasyonun buralarda yayıldığından dolayı buralara ek ilave tedbirlerin getirilmesi, mahalle mahalle gerekirse tam kapanmaların, gerekirse köylere getirilen yasaklar gibi 10-14 gün karantina işlemlerinin, toplu taşıma araçlarının azaltılması, insan sayısı getirilmesi, cadde ve sokak kısıtlamaları gibi yasakların daha da arttırılması veyahut da il bazında kafe ve restoranların kapatılmasından ziyade cadde kısıtlamaları hafta içi uygulanan saat 9'da başlayan yasağın daha da geri çekilerekten daha erken saatte başlatılması gibi yasakların getirilmesinin planlandığı ifade edilmiş durumda bu 25 tane ilimiz ve vakaların arttığı diğer illerde. Yorumlar sizin. Sizce bu şekilde alınan veya alınacak olan yasaklarla mutasyonun önüne geçebilir miyiz? Ya da şu anki yasaklar sizce yeterli mi? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterin. Şimdilik hoşça kalın.